Niyetim safi, ben çocuklarımı beslemeye gidiyorum.
Oo.
Arabadan olsun, motordan olsun.
Nerede kaldı bunlar? Nerede?
Hadis ettim mesela, hazırladım.
Kontrol edelim ki nerede?
Kaza yaptım, öldüm, o şehitçilik. Ya.
Ya Muhammed, ya
Her türlü şehitlik var.
Ya.
Muhammed Hafsi.
Bes niyetini kötü tutma. Şimdi bazı insan savaşta olsun gidiyor, hatta bizim milletlerden oluyor yani. Bes Araplardan değil.
Ya Muhammed, ya Muhammed Hafsi.
Gidiyor diyor vallahi telefonum yok, vallahi silahım yok. O, o niyetten tıkılıyor. O marakede şehit olan o adam şehit değil. Ya o harpte şehit olan
Oo.
مقيم طول حمزة مقيم طول.
şehit sayılmaz.
Yanlış ama abi.
Değil mi abi? Hiç çalmaya gözünü koyma.
Vallahi abi.
Akbar peki Musa geldi mi geldi mi?
Hiç kimsenin malına gözünü dikme. Ya.
Burası ya kimse döndürmüyor yok oradan ya. Vallahi kimse döndürmüyor ya. Ya Tarık Abul Haris, Tarık Abul Haris.
Vatan borcu diye
Tarık Abul Haris, Tarık Abul Haris. Ya Abu Abdullah, ya Abu Abdullah.
gittin askere.
Yanında burada kimse yoktur, kimse yoktur.
Şehit oldun oğlum, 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 vatan sağ olsun.
Peki burada hiç orada insan bir insan yok orada ya. Ben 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 bir tane koydum şöyle arkadan geçsinler ya.
Allah bizi de
Abu Abdullah yanında kimse yoktu, kimse yoktu ya.
Nasip olup alamadın
Vallahi kimse yoktu.
Dur abi hava yiyeceğiz ya, dur abi.
tezkereyi. Şehit oldun oğlum, vatan sağ olsun.
Dur hava yiyeceğiz kardeş. Niye söylüyorsun? Hava yiyeceğiz abi ya. Abi hava yiyeceğiz, dur sakin.
Dinle abi ya.
Hava yiyeceğiz sabahtan beri zıp zıp zıp
Ya dinle ya.
هاوينا بصير بصير يا هاوينا
sabah sabahtan beri zıplıyor.
Şehitlik üstüne söylüyor işte.
هاوينا بصير.
Nasip olup alam.
Abi hava yiyeceğiz sen hala.
Şehit oldun oğlum,
<laughs>
أبو إسماعيل أبو إسماعيل معك أبو سيف معك.
vatan sağ olsun.
Arkadaşlar havanın ve bombanın altında bizim Mücahit
نحن رمضان خوش كشك شر
Can verirken getirdin
şaşırdı. <laughs> Havana alerjimiz kalmadı.
mi şehadet?
Ondan sonra
Yardımcımız olsun oğlum, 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 Allah Muhammed.
والله بالله يا رب والله
Eşinle tek yavrum, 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 bize emanet.
İstersen bir oraya oraya gidiyor ya. Peki çok şey etmez ya şey etmez. Eğer ama iki buçuk var, dört
Şehit oldun
Kardeşlerim.
var, dört.
Ya dur ya sen.
oğlum, vatan sağ
Buralar bir ben öyle.
Kardeşlerim. Az önce havanı yiyen
olsun.
Ama ben ne gözüm
benim. Bu yeseydi böyle konuşmazdı.
Eşinle tek yavrum, yavrum,
<laughs>
Hani Halepler oturuyordu oradan bir yol açın arabaya yeni yol.
yavrum, yavrum, bize emanet.
Oradan eyle gel buraya.
Şehit oldun kuzum, vatan sağ olsun.
Gel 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 yani göz
Allahu Ekber.
Geliyor.
gözü çadırmak ne olursa.
Ey güzel Rabbim.
Şimdi rüzgarda bize olsun hemen gözünü aç.
Allah'ım koyma sen bizi çilede.
Abi dur bir Kur'an okuyalım ha.
Umudumuz sendin oğlum,
معك يعني
Abi uyurken.
oğlum,
معك والله.
Abi gözün sen bir Kur'an okuyalım ya.
oğlum, oğlum, dertte
Abi lütfen.
يجي يجي
belada.
Abi iyi değil. İyi değil ya abi.
Türkü şeytandandır abi ya.
Deden de yatıyor Çanakkale'de,
متر مية متر مية متر متر متر.
Te temin abdesti nasıl alındı?
şehit oldun
Temin abdesti nasıl alındı?
هاي هاي متر مية متر.
oğlum, vatan sağ olsun.
Toprağa vur elini.
Açıyor musun kollarını aç.
Aç toprağı. Yok.
هذا يا ابو الهاوي.
Aç toprağın yüzünü.
Deden de
الهاوي يا ابو الهاوي.
Vur birbirine.
yatıyor Çanakkale'de,
Parmakların arasını aç.
He?
Parmakların
şehit oldun
ابو الهاوي يا ابو الهاوي.
arasını aç.
oğlum. Bak bak.
يا ابو الهاوي يا ابو يا
Parmakların arasını aç. Araya toprak girsin. Kaldır.
Vatan sağ olsun.
Vur birbirine.
İlkine son, ilkine yüzüne, sonra ellerini yukarı, tamam.
Vur birbirine. Bir daha.
Kaderin böyleymiş,
Bir daha. Bir daha.
anan neylesin?
Şimdi yüzüne vur.
Tüm analar oğlum, oğlum,
عمر عبد الله عمر
Abdest aldır Allah'ın izniyle.
oğlum, oğlum, duan
عبد الله عمر عبد الله.
Geldi.
eylesin.
حاج اغلي حاج اغلي
Aşık Bilal'dan adını söylesin.
يوسف يوسف.
Şehit oldun oğlum, vatan sağ olsun.
Elhamdülillah baksana maşallah.
يا عمر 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 عبد الله عمر عبد الله.
Aşık Bilal'dan
معنا معنا عمر عبد الله.
adını söylesin. Şehit oldun kuzum, vatan sağ olsun.
Abi Kur'an okuyorum lütfen rica ediyorum Allah rızası için. Allah rızası için.
Tamam. Söndür abi. Söndür.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun.
معنا معنا عبد الله عبد الله.
Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala eb, eb ve
ما جميل. يا عبد الله ميدان ميدان شو كان آدم belki belki bir
Ebsarihim.
ala ebsarihim gışâve ve lehum azabun azim.
bir kapı döndürmek kendimi döndürmek. Meydan çözmedim meydan. La yok tamam ya yok tamam ben de tekim meydan.
Ve minen nâsi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum ve mâ hum
Yok şu bana tavasını gene dava çıkarız. Tavasını biterse gene çıkartırsın beşe hemen atarsın beşe boş. Tamam. Ama الحارس ama الحارس معنا معنا.
bimu'minin.
Ben amına koyduğum
Yukhadi'ûnallâhe vellezî yukhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû ve mâ ve mâ yekhda'ûne illâ enfusehum ve mâ yeş'urûn.
Hacı Abdullah معنا معنا. Sen de zeki meydan varsa şey Amara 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 çıkar e kapısını şey koysun.
Fi kulubihim merad merad feza
Beşe koysun beşe beşe.
Meratip.
meradun yok şey var.
Şurada ya الحارس.
Sadakallahu azim. Ötüre var orada kesin.
حارس الحارس.
Merad merad.
هذا وقت yok kendi bakın Ama bu resmen Ömer Abdullah kapısını beşe koysun beşe.
Bismillahirrahmanirrahim. Fezadehumullahu merada ve lehum azabun alim bima kanu yekzibun.
Tamam tamam. Muhammed Yusuf ya Muhammed Yusuf.
Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû في الأرض؟
Vay sen evet.
قال إنما نحن مصلحون. ألا إنهم إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ya Muhammed Yusuf ya Muhammed Yusuf.
وإذا قيل لهم آمنوا آمنوا كما آمن كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن آمن السفهاء سفاه ألا ألا, ألا إنهم إنهم هم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Hamza Hamza. Mahir Mahir. Yok Mahir olsun Allah. Ben yukarı çıkıyorum, geri gidiyorum, geri gidiyorum. Ya Mahir bırakıp gidelim.
وإذا وإذا قل الذين آمنوا
Bitireyim hadi altındayım ya altında yirmi Gittim ben.
آمنوا قالوا آمنا قالوا آمنا وإذا غلوا خلوا إلى إلى الشيء إلى إلى الشياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Gelip gelip. Ben yukarı çıkıyorum ne yapacağım yolda. Kimse göndermiyor. Ha Muhammed Hamza nerede kaldı? Geri mi? Vallahi bilmiyorum, göndermiyor ya da geri gidiyorum ben olsun. Mahir ya Mahir. Ha. Hamsi hamsi hani
يستهزئ يستهزئ بهم ويمد ويمدهم في في طغيانهم يعمهون.
Orada orada kayboldu. Nereye gitti? Mahir Mahir. Ya bu Muhammed var tarafı taraf.
أولئك الذين كالذين اشتروا الضلالات ضلالات لا لا بالهدى فما رج فما ربحت تجارتهم تجارتهم وما كانوا مهتدين.
روح شوي يا اخوي، روح شوي. خليك سنة يا شباب. ما يضحك. ماهر ماهر.
صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi senin kelamını okudum. Evvela sevabını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ikram eyle ya Rabbi.
Amin ya Allah.
Ya Rabbim tüm gelmiş geçmiş bütün şehitlerimizin ruhlarını da ikram ediyoruz ya Rabbi. Sen vasıl eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbi burada senin dinini koruyoruz.
الله يا ماهر. Bak ya Ramazan ha.
Bu kafirlere karşı gelen bombaya, gelen toplara bizi koru ya Rabbim.
Bu ulaşmazsa nasıl çıkacağım, nasıl çıkacağım?
Amin.
Ya Rabbim aramızda melekleri ayırma ya Rabbim.
Ya Allah.
Ya Rabbim eğer bir takdir ilahi sen neylesen güzel eylesin.
Mahir Mahir. ما قبل حالك ما.
Biz burada düşeceksek ya Rabbim
Amin. Amin.
Gene geliyor, biri yirmi üç gene zıplıyor buna geliyor.
şehadetimizi de kabul buyur ya Rabbim.
Amin ya Allah.
Şehadet şerbetini bizim ağzımızdan içirmeyi bize nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim yardımcımız ol ya Rabbim.
Tamam tamam tamam.
Amin.
Senin mücahitin, senin aslanların şimdi savaşıyor ya Rabbim.
Tamam. Gene geliyor biri yirmi üç.
Onları da koru ya Rabbim.
Amin.
Onları koru ya Rabbim.
Amin.
Beni nasıl az önce koruduğun gibi onları da koru ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim, ya Rabbim bizi bizi ayırma ya Rabbim buradan.
ماهر ماهر. معاك معاك.
Bizi koru ya Rabbim. Ya Bizi koru ya Rabbim.
Amin.
Sen büyüksün, sen büyüksün, sen her şeye kadirsin ya Rabbim.
Amin. Amin.
Ya Rabbim senin dinini korumak için kardeşlerim yanındayım. Bizim de kalbimizi temiz eyle, fesattan, kibirlikten, riyakarlıktan sana sığınırız ya Rabbim.
Amin.
Elhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbike izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
يا ابو الحارث ابو الحارث معك معك يا ابو الحارث حيدر ودولايمو بورتاي بورتاي
İbadullah.
Bak ne güzel abi.
يا بورتاي يا
Eşhedü en la ilahe illallah.
Anladın?
Kalkın namaz kılak.
يا محمد محمد حيدر
İkinci olmadı mı?
İkindi oldu.
İkinci oldu.
O, oldu da şimdi kılamayız.
Niye?
Bomba geliyor habire.
Kılarız abi. Teyemmüm ederiz kılarız.
الظاهر الظاهر
Tamam, abdestim var benim de.
Tamam benim de zaten öğleni kılmış gördüm ben hemen.
معك معك
Abi bombalar geliyor.
كده
Şimdi bomba gelip de ben hani şöyle bir şey söyleyeyim sana.
صلى صلى صلى
Şimdi haşa haşa nebi değiliz.
Ha.
Bir anda bombanın yanında bak şöyle bir şey var abi.
بتور بتور
Ha.
Diyelim ki yanında bir milyarlık bir malzeme var değil mi?
Aha.
Adam onu çalacaksa namaza durdun değil mi?
Hı hı.
Namazı bozabilirsin.
Tabii. Ama namazda da ama namazda da şehit olan, namazda da katil olan şehittir evvelallah.
Ama burada da bomba geliyor. Tamam da Allahu Teala buyuruyor, diyor ki kendinizi koruyun.
حيدر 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 محمد حيدر
Korur inşallah.
Şimdi bu doğru değil mi abim? Hani ne diyorsun abi?
Kıl.
Kılacağız abi.
O zaman gel bir cemaat yapalım beraber.
Haydi.
محمد يوسف محمد يوسف
Ben kıldım biraz önce. Ya Allah.
Allahümme salli ala
Abd abdest gel abi.
محمد يوسف محمد يوسف
Yola çıkmayın.
ماهر ماهر معك يا محمد معك.
Gel abi gel.
مين بالمحل الخجا؟
Buraya buraya.
حد اللي اسمه حمزة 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 يا حمزة معك معك حمزة يا حمزة
Yola çıkmayalım abi.
Korkma abi korkma.
Yok, yola çıkmayın.
معك معك
Yola çıkma abi.
Yolda yok ya.
Canlarınızı tehlikeye atmayın. Ayet var.
Abi gel.
حمزة يا حمزة
Olmaz gel gel. Gel buraya gel.
Ayet var, canlarınızı tehlikeye atmayın.
معك معك معك
İşte öyle doğru söylüyor. Gel abi.
Sen o zaman orada kal, ben burada kalayım.
Olmaz olmaz cemaat.
يا محمد محمد حمزة يا محمد.
Gel beraber gel. Yolda ne olacak ya, gel şuraya.
ما معك تسمعه؟
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
انت عم نحن عند الكرفانك يا ابو محمد، قريب قريب انت.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
شو المطلوب انت؟ شو المطلوب؟
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya selah, hayya selah, hayya felah, hayya felah.
يا محمد المطلوب بي كي سي بي كي سي اللي معك بي كي سي بجيب لنا البي كي سي بي كي سي وقاضي.
Kad kâmet Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
سلامت يا محمد؟
دائما باقي على الدوام لا إله إلا الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله تعالى عليه.
معك قاذف قاذف معك.
يا عبد الله فرمش عبد الله. محمد محمد حمدي محمد. يا حمدي حمدي محمد حمدي.
Allahu Ekber.
يا محمد يا محمد حمدي.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
اللي شوي بقول لي.
Allahu Ekber.
يا حمزة يا حمزة طول neredesin sen? Ben burada burada karavanların yanındayım. Görürüz. Burada burada karavanların yanındayım ben. Karavanların yanında mı?
Allahu Ekber.
Eyvah eyvah orada orada. Ya Muhammed Hamsi.
Allahu limen hamide. Allahu Ekber.
Eyvah Mahir. محل ما قعدنا وفرشنا بطانية وقعدنا.